Şimdi e, artık birkaç küçük e, değişikliklerle biraz daha güzel hale getirelim. Önce e, değişkenlere geliyorum. Burada olaylara geliyorum. Tıklanınca diyorum. E, şurada kontrol alıyorum. Sürekli tekrarla diyorum ve içine bir eğer koşulu dağıtıyorum. Eğer boşluk tuşuna basılmışsa şuradan alalım. Pardon. E, şuradan algılamadan videoyu aç diyelim. Tabii ilk başta da videoyu şöyle kapatalım. Yani videoyu kapatsın. Ardından sürekli tekrarla boşluk tuşuna bastığın zaman videoyu aç diyelim. Bu şekilde oyunumuzu oynayalım. Hatta şöyle bir kontrol koyalım. Bir saniyede beklesin. Şimdi artık yavaş yavaş oyunumuz tamam. Ee, bir de artık oyunu sonlandırmak için şeyimizi yapalım. Game over'ımızı. Buraya koyalım bir tane olaylar diyelim. Ee, haber sal diyelim. Haber gelince diyelim hatta. Ne haberi gelince oluştur. Gelmedi oluşturumuz. Neden gelmiyor? Şimdi şunu bir kaydedelim. Tekrar oluştur diyelim. Pardon, yeni haber diyeceğim. Aklım karıştı. Yeni haberin adı ne olsun? Oyun bitti. Tamam dedim. Oyun bitince ne olacak? E, kontrole geliyorum. Burada hepsini durdur var. Bakalım başka. Kuklaların diğer dizilerini, bu diziyi şöyle yapabiliriz. Şimdi Game Over yaptıktan sonra, şimdi Game Over'ı sadece muzda yaptık ama bunun aynısını e, karpuzda ve elmada da yapacağız. Buraya geliyoruz. Aynısını buna da koyuyoruz. Gelmiş mi diye bir kontrol edelim. Bakın buraya gelmiş. Şu şekilde yan alalım. Elmada da alalım. <clears throat> Şimdi biz hep oyunun iyi yanını düşündük. Şimdi de kötü yanı var. Bir de bomba oluşturmamız gerekiyor. Bunu duplicate ediyorum. Buradan yenisini oluşturdum. Şimdi kılıklara geliyorum. Ee, burada noktasala dönüştür diyorum. Yani aslında şuna gerek yok. Şuna da gerek yok. Şuraya bir tane kılık çiz diyebiliriz. Burada öncelikle bunun içi dolu olduğuna emin olalım ve bir dairemizi çizelim şu şekilde. Biraz daha yakınlaşarak ince bir çalışmayla burada beyaz alanı seçip şurada bombanın fitilini şu şekilde yapabiliriz. Ve biraz da ucunu kırmızıyla, hatta biraz toprak iş, e, toprak rengiyle de şu şekilde ve biraz da turuncuyla da daha bir şekilde yapabiliriz. Evet. Şimdi bombamız da hazır. Şunu silebiliriz. Ardından ee, <clears throat> buna geldikten sonra dizilere gelelim tekrar. Şimdi bununla ilgili çalışmamızda ne var? Bir kere oyun bitecek. E, şunlar var. Oluştur. E, bir kere bu dört olacak.
Şuna gelelim. Şu dört olacak. Şunun içine ihtiyacımız yok. Bunu silebiliriz. Şuraya atalım. Aynı şekilde ve şunu da silebiliriz. Pardon, şuraya atacağız. Şu şurada kalsın. dört, dört yaptık. E, haberi gelince oyunu bitirecek. Yine hızı da şurada kalsın. Burası da tamam. Şimdi aynı şekilde buraya geldik. Şunu da dört yapmamız gerekiyor. Pardon, şurayı dört yapmamız gerekiyor. Bunun burada ne işi var? Hiçbir işi yok. Bunu buradan silebiliriz. Bunu oluşturduk. Burada var. Tamam. Biz az önce doğru bir yerden bir şey mi sildik? Bu ne? Bunu da geç. Yanlışlıkla galiba onu başka bir sayfaya atmışım az önce. Neyse. Fark ettik en azından. Muz ve elma. Tamam. Bombamız da hazır sayılır. Şimdi bir de kullanıcıya bir mesaj atalım. Şöyle. Mesela şunu alıp buradan boom tarzında bir gönderiyle bir saniyeliğine ve aslında biraz oyunu daha tehlikeli hale getirmek için kopyasını çıkart diyelim. Ve şunu da kopyasını çıkarsın aynı şekilde. Ya bomba çok olsun. Ee, buna beş diyelim. En son dörtte kalmıştık. Ve buna da altı diyelim. Şöyle. altı. Ve tabii ki değişkenlere geldiğimizde şurada altısı altı olacak. bir ile altı arasında bir sayı tutuyoruz çünkü. Ee, şimdi oyunumuza bir başlayalım. Şöyle yapalım. Şimdi kameramız açılacak. Oyunumuza başladığımızda geliyoruz ve başla diyoruz. Bakın şu an kameram açıldı. Evet, görüntüm gelmedi. Şimdi geldi. Şimdi mesela oyun devam ediyor. Bakalım bomba gelecek mi? Şimdi bomba geldi. Aslında patlattık biz bombayı ama e, oyun bitmedi. Çünkü oyunu bitirmek için bizim şuraya şunu koymamız gerekiyor. Kılıklara gelip şurada haberi sal dediğimiz olay şuraya getiriyoruz. Oyun bitti. Aynısından bir tane de buraya. Hep bomba geliyor. Evet. Şimdi bir bakalım. Kesildi.
Patlatamadım galiba bombayı. Bakalım bomba gelecek mi? Ha, oyun bitmiş arkadaşlar. Bombayı patlatmışım. Mesela video devam ediyor. O zaman şöyle yapalım. Oyun bittikten sonra ekranda bir oyun bitti e, şeyi yapalım. Algılama var. Videoyu önce kapatalım. Şöyle. Şimdi o zaman yeni bir tane kılık oluşturuyorum şuraya. Ee, yeni bir kukla alalım. Nereden? Oyun bitti. Şuradan bir tane oyun bitti yapalım. Hey man dostum oyun bitti tarzında düşünür olsun. Şöyle. Ve oyun bittiğinde değişkenlere gelelim. Haberini sal. Hepsini durdursun. Bu diziyi durdurdu. Hepsini durdurdu. Ve ne gelecek arkadaşlar? Ekrana görünüm kılığa geç. Pardon, şu tam tersi olacak. Hatta şöyle olması lazım. Olaylar haberi gelince haberi gelince ne haberi gelince oyun bitti haberi gelince beni göster ve olaylar tıklanınca e, beni gizle. Evet. Ve başta da gizlensin. Şimdi tekrar oyunumuza başlayalım. Şu an görüntüm gelmediği için oyuna başlayamıyorum ve şimdi başlayabilirim. Ve oyun bitti. Çünkü dokundum gibi oldu. Oyun ekranda kımıldadı. Tekrar deneyelim. Kestim. Kestik. Kestik. Bomba gelmiyor. Bunu da kestik. Kestik. Bakalım bomba gelecek mi? Bir türlü gelmiyor. Şansımıza bomba gelmiyor. Evet, gördüğünüz gibi ekranımıza bizim siyah adamımız geldi. Ve oyunumuzun bittiğini gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar e, oyunumuzu bitirdik. E, Fruit Ninja'yı. Umarım anlatımında yardımcı olmuşumdur bazı şeyleri anlatmamda. Sorularınız olursa e, yorum olarak bana sorabilirsiniz. Ben de size hemen dönüş verebilirim bu konuyla ilgili. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.